Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuzu kapama yapıyoruz. Bunun için kemikli et kullanacağız. Ee, yaklaşık iki kilo kemikli etim var. Şöyle birazcık tuz, birazcık karabiber gezdiriyorum üzerlerine. Bakın şu şekilde biraz tuz, biraz karabiberi üzerlerine serpiştiriyorum. Kemikli et kullanın. Ee, kullanmış olduğunuz e, miktar evinizdeki kişi sayısına göre değişebilir. O kısmı önemli değil. Çok lezzetli oluyor ve çok güzel pişiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle etlerin tamamını e, tuz ve karabiberle güzelce baharatladıktan sonra tenceremin içerisine yerleştiriyorum. Bu arada düdüklü tencere kullanacağız. Yerleştirdim. Bakın şöyle tencerenin tabanında en az e, su seviyesine kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Siz kendi kullanmış olduğunuz tencerenize göre ayarlayın. Ben kendi tencereme göre ayarladım. Kapattım. Bakın benimkinin üzerinde böyle buhar işareti var. İkinci kademeye getirdim. Ocağımın üzerine aldım. Üzerinden bakın böyle duman buhar çıkmaya başladı. Yani kaynadı demek. Bu aşamada ocağımın altını e, kısacağım. Bakın şöyle elimle yapayım size göstereyim. Bakın buhar çıkıyor. Ocağımın altını kısıyorum ve kıstıktan sonra tam bir saat pişiriyorum. Dediğim gibi bütün bunlar kullanmış olduğunuz düdüklü tencerenize göre değişebilir. Ee, piştikten sonra biraz soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra da bakın havasını boşalttım. Sıfıra getirdim. Şimdi kapağını açıyorum. Dediğim gibi suyu böyle düdüklü tencereniz en az hangi suda pişiriyorsa o kadar ekleyin. Suyunu ne kadar az tuttuğunuz o kadar lezzetli olacaktır. Dediğim gibi burada tamamen böyle kendi tencerenizin dilini bilmeniz gerekiyor. Gayet güzel pişti. Şöyle servis tabağına alacağım. Pişmesini de yine size yakından göstereceğim. Bakın böyle lokum gibi dağılıyor ve çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.